Beşler, bugün zihinden çarpma ve bölme işlemi yapacağız sizinle. 10 sorumuz var. EBA'nın testi çok mükemmel. Hadi başlayalım. Tabii ki buraya not yazdırıyorum. Siz de defterinize o notları yazın. Örneğin şekilde veren çözüm aşağıdaki işlemlerden hangisinin zihinden hesaplanmasıdır diyor. Burada ne öğreneceğiz? Bir şeyi 2'ye bölüp sonra 100 ile çarpıyorsak aslında 50 ile çarpmış oluruz. Not diyoruz. Bir sayıyı 2'ye bölüp 100 ile çarpıyorsak aslında o sayıyı 50 ile çarpmış oluruz. Yani cevabımız Denizli olur. Hadi bir örnekte biz yapalım. Ben size desem ki 16 ile 50'yi çarpın. Bunun pratiği neymiş? 16'yı önce 2'ye böl 8, 100 ile çarp 2 0 at. Bakın 50 ile çarpmış olduk. Hadi bir örnek daha yapalım. 42 ile 50'yi çarpın diyeyim. Hemen ne yapacaksınız? Sayıyı 2'ye böleceksiniz. 21. Sonra da 2 0 atacaksınız. Bakın 50 ile çarpmış olduk. Ne kadar kolay değil mi? Bir doğal sayı A doğal sayısı ile çarpıldığında sayının sonuna 2 0 ekleniyor. Sayının sonuna 2 0 eklemek bir sayıyı 100 ile çarpmaktır. Mesela ben size 15 ile 100'ü çarpın canlar dediğimde 15'in yanına 2 0 atarsınız. 2 0 eklemek neymiş? 100 ile çarpmak. Bu durumda A ne olur? A buradan 100 olur. B doğal sayısı ise çarpıldığında sonuna 1 0 ekleniyor ama daha sonra 2'ye bölünüyor. İşte bu yeni bir not gerektiriyor. Not. Bir sayıyı 2'ye bölüp sonuna 0 eklersek o sayıyı 5 ile çarpmışız demektir. Yani burada ne oluyor? B 5 oluyor. B 5'miş, A 100'müş, toplarsam 105. Hadi şu 5 ile çarpmanın da birkaç örneğini yapalım. Misal 16 ile ben size 5'i çarpın dedim ya. Sayıyı 2'ye böl. Ne olur? 8. Sonra 0 at. İşte 5 ile çarpmış oldun. Mesela ben size desem ki 34 ile 5'i çarpın. Hemen ne yapacaksın? 34'ü kafadan 2'ye böl. 17. Sonra da 0 at bak. 5 ile çarptım. Ne kadar zevkli değil mi? Hadi iki örnek daha yapalım. 12 ile 5'i çarpın dedim ya. Hemen 12 2'ye böl. 6. Sonra 0 at. Bak 5 ile çarpmış oldun. 24 ile 5'i çarpın desem hemen ne yaparsın? 24'ü 2'ye bölersin 12. Sonra da 0 atarsın. Bak 5 ile çarpmış oldun. Enver kumbarasındaki bozuk paraların toplam kaç kuruş olduğunu zihinden doğru olarak hesaplamak istiyor. Bu hesabı yaparken 40 sayısını 100 ile çarpıp 4'e bölüyor. Hemen not diyelim. Not. Bir sayı 4'e bölünüp 100'le çarpılır. Aslında o sayı 25 ile çarpılmıştır. Yani 40 çarpı 25 olacak. Aha da burada var. Cevabımız Bursa'dır büyük ihtimal. Ama gelin biz birkaç örnek daha yapalım. Mesela ben size desem ki 16 ile 25'i çarpın canlar. Ne yapacaksınız? Hemen birinci sayıyı 4'e böleceksiniz. 16'yı 4'e böl 4 ve sonuna 2 0 ekleyeceksiniz. Mesela ben size 20'yi 25 ile çarpın dediğimde 20'yi 4'e bölün 5, sonuna 2 0 ekleyin 500 gibi. Devamını okuyalım. 24 sayısını 2'ye bölüp 100 ile çarpılıyor. Bunu az önce öğrendik. 2'ye bölüp 100 ile çarpıyorsak aslında 50 ile çarpıyoruzdur. Çarpıyoruz. Bakın burada da öyle diyor. 24 çarpı 50. Cevabımız Bursa'dır. Toplam 200 bin lira hasılat yapan bir futbol maçına kaç taraftar geldiğini zihinden hesaplamak isteyen kulüp başkanı önce 200 bin liranın birler basamağındaki bulunan sıfırı siliyor. Daha sonra bulduğu sonucu 3 defa ardı ardına yarısını alıyor. Şimdi size bir pratik daha yazdıralım. Not. Bir sayıyı art ardına 3 defa 2'ye bölüyorsak aslında 8'e bölüyoruzdur. Bir örnek verelim mi? Örneğin 24'ü 8'e bölün desem kafanızda hocam 3 kere 8 24'tür 3 çıkar dersiniz. Hadi 24'ü bir 2'ye böldüm 12. Bir daha 2'ye böldüm 6. Bir daha 2'ye böldüm 3. Bakın 24'ü ben 8'e bölsem yine ne çıkardı? 3 kere 8 24. Yine sonucum 3 çıkardı. Bakın 24 ne oldu? 3. Demek ki 3 defa 2'ye bölmek 8'e bölmektir aslında. Peki sonundan bir sıfırı silmek nedir? Sonundan bir sıfırı sildiğince 10'a bölmüş olursun. Bir sayıyı 8'e ve 10'a bölüyorsan aslında neye bölmüşsündür? 80'a bölmüşsündür. İşlemde aşağıdaki işlemlerden hangisinin zihinsel çözümü yapılmıştır? Şimdi bir kere sayının sonundan 2 sıfır siliyorsan 100'e bölüyorsun zaten, bunu biliyorsun. 100'e bölüp 4 ile çarpıyorsan aslında 100'e bölmeyip 100'ün 4'te 1'ine bölüyorsundur. Yani aslında 25'e bölüyorsundur. Cevabımız direkt Ceyhan. Ama bunun notunu da yazalım. Sayıyı 4 ile çarpıp 100'e bölüyorsak aslında 25'e bölüyoruzdur. Hadi bir de 300'ü deneyelim. Örnek diyelim. 300 çarpı 4. 3 kere 4 12. 2 0 attım 1200. Şimdi 1200'ü neye böleceğim? 100'e böleceğim. 100'e bölmenin pratiği neydi? 2 0 sil. Eşittir nedir? 12. Gerçekten öyle mi acaba? Gelin 300'ü bir 25'e bölelim. 1 kere 25 25. 0 5 kaldı. 0 indirdim. 2 tane 25 50. O gerçekten 12 çıkıyor.
İkinci 5 soruyla karşınızdayız. Az önceki notlara tekrar tekrar yazdırmayacağız. Örneğin bir şeyi 100'le çarpıp 4'e bölüyorsan ya da 4'e bölüp 100'le çarpıyorsan aslında 25 ile çarpıyorsundur demiştik. Çarpıyorsun. Bunları ezberleyeceğiz. Peki neyle 25'i çarpıyoruz? Gördüğünüz gibi 160 sayısını 25 ile çarpıyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Efe bir oyuncakçıda beğendiği bir oyuncağın fiyatını kasiyere soruyor. Kasiyer oyuncağın fiyatının 25 tane 10 kuruş ve 28 tane 50 kuruş olduğunu söylüyor. Oyuncağın fiyatının kaç kuruş olduğunu zihinden hesaplayan Efe'nin aşağıdaki işlemlerden hangisini yapması beklenir? Şimdi 25 ile 10'u çarpmayı kafadan bilirsiniz. 25 çarpı 10 eşittir 250 kuruş o yapar. Şimdi 50 ile çarpmanın pratiği ise şudur. Sayıyı 2'ye böleriz, 100 ile çarparız. O zaman zaten 50 ile çarpmış oluruz. Not olarak yazalım. Sayıyı 2'ye bölüp 100 ile çarparsak aslında o sayıyı 50 ile çarpmış oluruz. O zaman 28 çarpı 50 yerine sayıyı 2'ye böldüm. 14 çarpı 100 desek olur. Yani bu da ne yapar? 1400 yapar. 1400 ile de 250'yi toplarsak ne olur? 1650 lira çıkar. Şimdi 1650 lira çıkacak. Şu 3300'lerden vazgeçerim. Ama 14 çarpı 100 mü demiş? Daha değişik mi demiş. Bunu zihinde yapamazdınız. Bu gider. Zihinde yapacaksak C şıkkını kullanırız. Emin öğretmenin sorduğu çarpma işleminin sonucunu bulmak için zihninden 47 ile 10'u çarpıp bulduğu sonuçtan 47'yi çıkarıyor. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi öğretmenin sorduğu çarpma işleminin bir çarpanıdır? Bir sayıyı 10 ile çarpıp sonuçtan o sayının kendisini çıkartırsanız aslında 9 ile çarpmış olursunuz. Cevabımız A şıkkıdır. Hadi bir örnekle biz yapalım. Hemen bir örnek yapalım. 12 ile 9'u çarpacağım ya. İlk başta 12 ile ben 10'u çarpayım. Ne yapar? 120. Bu 120'den de bir 12'yi çıkartayım. Kendisini çıkartacağız dedik ya. Çıkartırsam 10'dan 2 çıktı 8. Burada kaldı 1. 1'den 1 çıktı 0 ve aşağı indirdim 1. Gerçekten acaba 12 ile 9 çarpınca 108 oluyor mu bakalım. 12, 9. 9 kere 2 18 elde var 1. 9 kere 9 1 daha 10. Gerçekten oluyormuş. O zaman bu not güzel bir notmuş. Bir berber yaptığı her tıraş için sabit ücret almaktadır. Gün sonunda kazandığı 500 liranın sonundaki bir sıfırı silerek o gün kaç kişi tıraş ettiğini zihinden hesaplayan berberin bir kişiden aldığı tıraş ücreti ne kadardır diyor. Şimdi sonundan bir sıfır silmek aslında 10'a bölmektir.
500'ün sonundan bir sıfır silersem 50 kişi tıraş etmiş. Peki 500 liraya 50 kişi tıraş etmiş. Kişi başı kaç liradır? Ne yapacağız bu sefer? 500'ü 50'ye böleceğiz. 1 kere 50, 50, 0, 0, 0'ı indirdim. Kişi başı kaç lira almış? 10 TL para almıştır. Yukarıda 46 çarpı 11 işlemin sonucu zihinde hesaplamak isteyen birinin uyguladığı adımlar gösterilmiştir. Ne yapmışlar arkadaşlar? 46 çarpı 11 yerine ilk başta 10 ile çarpmışlar. Sonra bir de kendisini eklemişler. Yani 10 tane ve bir tane topladığımda kaç tane olur? 11 tane olmuş olur zaten. Not diyelim. Bir sayıyı 10 ile çarpıp sonuca kendisi eklendiğinde aslında 11 ile çarpmış olursun. 10 ile çarpıp kendisini ekliyoruz. 11 ile çarpma kuralı. Hadi şıklara bakalım. Şıklara baktığımızda hiçbirisinde 11 ile çarpma yok. Ama benzer yöntem sanki A şıkkında var. Misal biz 11 ile çarparken ne yapmıştık? Bir 10 ile çarptık artı bir de 1 ile çarptık. Yani biz bunu aslında parçaladık. 10 artı 1 şeklinde. Şimdi burada artı olan bir tek A şıkkı var. Mesela 43 ile 5'i çarpacağım ya. 40 ile 5'i çarpayım 200. Sonra 3 ile 5'i çarpayım 15. Ne oldu? 200 artı 15 215. Yani ekleyerek yapılan tek şık A şıkkıdır. Canlar, size sadece bir Akıncı Matematik yeter. En kısa zamanda görüşmek üzere. Bay bay.